Kış kabağından tatlı yapıyoruz. Kabağımızı içini dışını güzelce temizleyip doğruyoruz. Kireci suya ıslıyoruz, söndürüyoruz. Üzerine biriken suyunu kullanacağız. Kabakları sertleştirmek için. Kabakları soyuyoruz ve doğrayacağız.
Birincisi.
Süzülen kireç suyunu kabakların üzerine döküyoruz. Bu şekilde 2 saat bekleyecek. Şekerini hazırlıyoruz. Suyumuzu koyduk, şekerimizi de koyuyoruz. Bir müddet kaynatıyoruz.
Benimki az olur.
Sonra kabakları içine atıyoruz. 5 litre su, 4 kilo şeker koyuyoruz ve kaynatıyoruz. Şeker kaynamaya başladı. Biraz daha kaynatacağız. Kabakları da 3-4 su yıkadık. Kireçli sudan çıkardıktan sonra. Şimdi suda beklettik. Yarım saat kadar suyunu süzüp şekerle buluşturacağız. Bizim kabağımız fazlaydı. Onun için büyük tencerede yaptık. Ölçüler ona göre oldu. Kaynamaya başladı. Bu uzun oluyor. 4-5 saat sürüyor. Şekeri de tamamen içine çekmesi gerekiyor kabakların. Onun için uzun bir süreç olacak.
Tatlımız olmaya çok yakın. İçine 2 çay kaşığı limon tuzu koyup biraz daha kaynatıp kaldıracağız. Tatlılarımızı kavanoza koyup konserve gibi sıcakken ağzını kapatıp kaldırıyoruz. Bu şekilde hiçbir zaman bozulmuyor. İstediği kadar kalabilir.